Merhaba arkadaşlar, Sündüs'ün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel şöyle Alize simli iple çalışacağım arkadaşlar. Bakın, iki buçuk numaralı da şiş kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel bir model olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Sizler destek verirseniz, videolarımı izleyip beğenip yorum yaparsanız çok güzel yelek modelleri e, gelecek arkadaşlar. E, ben şimdi videoma geçiyorum. Videoma geçmeden önce ilmek sayısından da bahsedeyim arkadaşlar. İlmeklerimiz on ve katlarından oluşuyor. on artı on artı on diye yedi ilmekte sonradan en kenara atarsınız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir model, iki model oldu arkadaşlar. yedi ilmek de fazladan atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş ilmek modelin e, tamamlanması için arkadaşlar. iki ilmek de bir bu kenar bir de bu kenar için fazladan atmış oldum. Şimdi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle şişimi çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, bir sıra modelimizi arka yüzünden kuracağız. Şimdi şöyle tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzündeyim. Bakın, bir sıra <clears throat> ters olarak örüyoruz. Pardon arkadaşlar. Şöyle bir sıramı ters olarak örüyorum. Ön yüzünde modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum ters olarak. Şimdi modelimin ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bakın. Bir ters, iki ters, üç, dört, beş ilmek ters örüyorum. Bakın beş ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Bir ters, iki ters, üç, dört, beş ilmek ters. Bir düz, iki düz, üç düz, dört, beş ilmek düz. Bir ters, iki ters, üç ters, dört, beş ilmek ters arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Bütün ilmeklerimiz ters arka yüzünde. Tüm ilmeklerimiz ters arkadaşlar arka yüzünde. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bakın ön yüzünde şöyle göstereyim. Bakın beş tane haroşemiz olacak. beş tane düzümüz olacak. Şöyle beş haroşe, beş düz, beş haroşe, beş düz, beş haroşe. Bu şekilde ben bakın şurası bir, bir sıra oldu arkadaşlar. Burayı dört sıra örüp geliyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Tekrardan eğer yapama, yapamayanlar varsa diye örüp geliyorum demiştim ama bakın beş tane ters, beş tane düz örüyoruz ön yüzünde. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yeni başlayanlar varsa diye arkadaşlar kamera arkası yapmayacağım. iki, üç, dört, beş. beş tane ters bakın. beş tane düz.
beş tane ters olacak şekilde ön yüzünde bu şekilde örüyoruz. Arka yüzünde de tüm ilmeklerimizi ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi arka yüzünü sıra sonuna kadar ters olarak örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle e, şurayı bir, iki, üç, dört sıra ördüm arkadaşlar. Bakın burası da yine bir, iki, üç diş oldu. Şimdi modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Ben ilk sıra olduğu için burayı fazla uzatmak istemiyorum. Yani şurayı dört sıra yaptığımızda bayağı yüksek atacak arkadaşlar. O yüzden e, bakın bu şekilde bu kadar yeterli. Yani şu kısmı sayacağım ben. Çünkü daha önce bu, bu kısmı saydım. O yüzden biraz burası yüksek attı. Yani alt kısım biraz boş kaldı. O yüzden ben sizlere bu şekilde anlatmak istiyorum. Yani şöyle sayalım arkadaşlar, bakın. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra düz ördük bakın. Şimdi modelimizi uygulayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir ters, iki ters, üç ters, dört ters, beş ilmek ters ördüm bakın. Sizler dilerseniz yine e, burayı da yani birkaç sıra daha yapabilirsiniz ama bence bu kadar ideal olacak. Şimdi arkadaşlar buradan beş tane tersimi ördüm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düzüm var. Şu ortadaki şu üçüncü düz, şöyle bakın şu üçüncü düzün içerisine geliyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncü sıradan bakın şuraya dört giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş ilmek düz. Bakın tekrar aynı yere geliyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum buradan. Bakın şöyle. Devam ediyorum. Bir ters, iki ters, üç ters, dört ters. beş ilmek tersimi örüyorum bakın. Buradan ilmek örmeden bir, iki, üçüncü sırada üçüncü ilmekten bir, iki, üç, dördüncü sıraya giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Çok pardon arkadaşlar. Şöyle bakın. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. Devam ediyorum. Terslerimi örüyorum arkadaşlar.
beş tane tersim, bir de kenar ilmeğim örüyorum. Bakın. Şimdi arka yüzündeyiz arkadaşlar. Arka yüzünde buradaki ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ters. Yine burada bakın şuradaki ilmeğimi, aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Bakın. Kalan ilmeklerimi ters. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerim ters arkadaşlar. Sadece aldığım ilmekleri örmeden alıyorum. Örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerim ters. Bakın. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Şöyle bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Şimdi arkadaşlar buradan bakın şu ilmeğimiz eğer yönü ters ise düzeltirsiniz. Benimki ters değil arkadaşlar. İki ilmeği beraber örüyorum bakın. bir, iki, üç düz. Bakın buradaki ilmeğim şöyle bakın dıştan şöyle dıştan içe doğru ikisini beraber örüyorum. Bakın. Buradaki terslerim ters. iki, üç, dört, beş ilmek ters. Bakın ikisini beraber örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bakın burada iki ilmeği beraber dıştan içe doğru örüyorum. Buradaki ters ilmeklerimi örüp arka yüzünde ters olarak örüp geliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ön yüzüne geldim. Arka yüzünü ters olarak ördüm. Hiçbir işlem yapmadım. Şimdi ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki, üç, dört, beş ilmek ters örüyorum. Bakın burada arkadaşlar bir, iki düz. Bakın iki tane düz ördüm. Burada üçüncü ilmeğe geldiğimde en alttan aynı yerden bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle biraz uzatıyorum arkadaşlar. Ve kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bakın.
Şimdi tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Bakın bir düz, iki düz. Şuradan bir ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç düzümü örüyorum bakın. Ters ilmeklerimi de örüyorum arkadaşlar. beş, kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın ön yüzünde böyle bir görüntü oluştu. Şimdi arka yüzündeyiz. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örmeden aldığımız, yani ilmek çıkardığımız ilmekleri örmeden alıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim şimdi. Ters. Tüm ilmeklerim ters bakın. Buradan örmeden bakın ilmek çıkarmıştık. Örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerim ters. Bakın arkadaşlar. Buradan da yine örmeden alıyorum aldığım ilmeği bakın. Şöyle. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın ön yüzüne geldik. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerim ters bakın ön yüzde yine. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters arkadaşlar. Bakın burada şimdi bir düz, iki düz. Bakın bu üçüncü düzü aldığım ilmekle birlikte düz olarak örüyorum bakın. Şöyle. Kalan iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Bir ters, iki ters, üç, dört, beş ilmek ters. Bir düz, iki düz. Bakın bu aldığım ilmeği üçüncü düzümle birlikte örüyorum. Kalan iki düzümü de örüyorum arkadaşlar. Kenardaki ilmeklerim ters. iki, çok pardon arkadaşlar.
dört, beş. beş tane tersimizi ördük bakın. Şimdi modelimizin arka yüzünde devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters, iki ters, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şimdi bu en ortadaki ilmeğimiz var ya arkadaşlar, şu üçüncü ilmeğimiz. Ona geldik. Şöyle ipimi öne aldım. Bakın bir, bir, bir doluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz, on tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. on. Şimdi bakın şöyle bir fıstık yaptık. Burası arka yüzü arkadaşlar. İpimi kendime alıyorum. İlmeklerimi sol, sağ şişimi, sol şişimi alıyorum. Ters olarak bakın arkadaşlar, ters olarak ilmeklerimi örüyorum şöyle. Ters olarak ördüm arkadaşlar. Tekrar sağ şişimi alıp bir ilmek daha tepeden ters olarak örüyorum. Bakın şöyle bir e, sıkıştırıyorum. Bir ters, iki tersimi ördüm. Burada yine haroşelerim ters. iki, üç, dört, beş. Bakın şimdi şu beş tane tersimiz vardı arkadaşlar. üç, dört, beş. Birini ördüm. Bakın bir, iki, şu üçüncü, yani şu e, ortadaki ilmeği de örmüştük. En ortadaki üçüncü ilmeğe işlem yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on, pardon. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz fıstığı arkadaşlar, büyük ya da küçüklüğüne göre. Bakın şöyle. Burayı tekrardan e, salıp yap, tekrardan yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. bir doluyorum, iki, üç doladım, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ipimi takıyorum.
Bakın. Ters olarak şöyle ilmeğimizi şöyle biraz bollaştırırsanız daha kolay öreceksiniz arkadaşlar. Ters olarak ördüm bakın. Tekrar şişime takıyorum ve yine ters olarak örüyorum. Sonrasında kalan ilmeklerimi örüyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Modelimiz, yani birinci modeli uyguladık arkadaşlar. Ee, ikinci model için e, videoyu başa alıp tekrardan şu kısımdan itibaren izleyebilirsiniz. Yani buraya bir tane düz gideceğiz başa kadar. Şöyle bir düz gideceğiz, bir geleceğiz. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Aradaki motif sayısını sizlere göstereyim. Ters olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. Bakın bir, iki, üç. Şuradan ilmeğimizi de dikkat edersek arkadaşlar kaçırmayalım. üç, dört, beş. Bir ters, iki ters, üç, dört, beş ilmek ters. bir, iki, bakın arkadaşlar. beş tane düz, beş tane ters. Bakın arkadaşlar, şimdi arka yüzünde ters olarak öreceğiz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada dört tane düz olmamız gerekiyor. Düz ilmeğimiz olması gerekiyor diğer modeli uygulamak için. Arka yüzünden de geleceğiz. iki sıra daha öreceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle modelimiz. Şu kısımda, yani şurada bakın. bir. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın. Burada kaç sıra örmüştük? dört sıra örmüştük bakın. Şu kısımda dört sıra örmüştük. Yine aynı şekilde dört sıra ördükten sonra modeli uygulayacağız. Yani biraz zorlandım ama gerçekten kolay. Anlatması zor oldu. Evet arkadaşlar, bakın çok hoş ve güzel bir yelek modeli oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.